Kırmızı gül demet demet, kırmızı gül demet demet.
Emine teyzem, nasılsın?
İyiyim, Allah'a şükür.
Seni gördük, biz de iyi olduk.
Sevda değil bir alamet, balam nenni, yavrum nenni. Sevda değil bir alamet, balam nenni, yavrum nenni.
Geceler, nasılsın, iyisin?
İyiyim, Allah'a şükür.
Allah iyilik versin. İyi, Allah razı olsun. Beni tanıdın mı? Kel Hasanların Ali'yi biliyor musun?
Biliyorum.
Havse'nin en küçük oğluyum ben. Ali'nin en küçüğü.
Havse komşumuzun.
Tamam, en küçük oğluyum ben, Muammer.
Bir mahalledeydik biz. Havse'yle bebiş yapardık biz ikimiz.
Allah razı olsun.
Revanda balam kal.
Hoş geldiniz yavrum.
Hoş bulduk. Hacı anne, ben Ormancı Hasan'ın torunuyum. Zela'nın torunu.
Hangi Zela'nın?
Aşıklardan gelen Zela'nın.
Görümcem mi?
Evet.
Sağ ol yavrum.
SILA-İ Rahimler yapıyoruz ya. Büyüklerde bereket olduğuna inanıyoruz. O yüzden büyüklerimizi ziyaret ediyoruz.
Allah razı olsun.
Hem kendimiz tanıyalım büyüklerimizi, hem de biz şimdi video çekip bunu sosyal medyada paylaşacağız ya. Gençlerimiz de tanısınlar büyüklerimizi. Kendini bir tanıt. Kimin kızısın? Kiminle evlendin?
Teyzem kaç yaşındaydı?
89.
89.
Maşallah.
Koca bir asır ya.
Anne uçurdukları.
Karıdan korkanlar ayağa kalksın.
Osman, bir tek seni tanıyorum. Halamın oğlusun.
Bak hemen kendimizi tanıtalım. Ben Islaklardan Kadir'in, Aşıklar tarafından Zela'nın oğluyum.
Ayaşların İsmail'in torunu Dursun Özmen'in oğlu Halil Özmen.
Hanife ablanın Oğlu.
Hanife'nin oğluyum. Büyük oğlu.
Ben Ormancı Hasan'ın torunuyum. Duran'ın oğlu Ali.
Ben Kelasanların Ali'nin oğluyum en küçükleri.
Ellerim üşümüş, içi kısık.
Sitelerde sehpacıyız.
Tavukçular Şerafettin'in oğlu, Fatmaların da Züleyha'nın oğlu.
Şimdi gibi.
Diyor ki Ahmet abi bizim köyün kadınları
Az olan yerdeyiz. Köyün
Sağ tarafta.
Köprüden karşıda.
gerçekten güzel. Bizim köyün kadınları gerçekten güzel. Hele yaşlandıkça daha güzelleşiyorlar abi. Ben bazen köy içinde böyle camiye gidip gelirken bazen oturanları görüyorum. Özellikle söylerim o iftar yemeklerinde falan kadınların falan fotoğraflarını çekerim ya. Ulan bu köyde hiç mi çirkin kız olmaz derim, biliyor musun? Harbiden güzeller abi ya. Maşallah.
O İslam'ın nuru.
Aynen öyle. Yaşlandıkça da nur biniyor maşallah ya.
İman güzel.
Senin verdiğin.
Vallahi.
Allah razı olsun.
Çok şükür.
Allah hayırlı uzun ömürler versin.
Sağ olun, Allah razı olsun yavrum.
Emine yenge. Şimdi bugün biz buraya Bakırlı Köyü Derneği olarak geldik ama köyümüzün, köylümüzün, bütün köylümüzün selamını getirdik sana.
Aleykümselam, Allah razı olsun.
Bütün köylümüz senden helallik istiyor. Biz de senin hayır dualarına talibiz.
Allah razı olsun.
Bizlere hakkını helal et. Bizden yanına hakkımız varsa da helal olsun.
Helal olsun yavrum.
Bizden bir isteğin, arzun, yapmamızı istediğin bir şey var mı?
Sizi gördüm. Sağ olun yavrum, Allah razı olsun.
Bizim senden bir isteğimiz var ama bak az önce de dedim ya. Bir dondurma yemeye gel. Biz dondurmayı yapalım. Getirsinler seni. Biz çıkartırız yukarıya. Hiç önemli değil.
Şu Mercedes var, şundan gidelim.
Tamam. Bak gelecek.
Bebeler Mercedes diyor bu.
Neyse.
Sen gel.
Söz, sen gelemesen de biz dondurmanı yollayalım sana.
Getirir.
Olur mu? Sözümüz sağlığa. Sen gel. Gelemezsen de dondurmanı gönderelim.
Rabbim sizlere de hayırlı uzun ömür versin.
Sağ olun, Allah razı olsun. Ayaklarınıza sağlık yavrum. Helal edin hakkınızı, buraya da gelmişsiniz.
Allah razı olsun. Helal hoş olsun.
Sen de sağ ol, var ol. Hadi Allah'a ısmarladık Emine yenge.
Güle güle yavrum. Sağ olun, Allah razı olsun.
Allah senden de razı olsun. Dualarını eksik etme bizden.
Evet ya.
Hadi Allah'a ısmarladık.
Hadi Allah'a ısmarladık. Allah razı olsun. Hakkını helal et.
Ne yaptım ay
Sağ olun.
Emre teyze hadi Allah'a ısmarladık. Sağ ol, Allah razı olsun.
Allah'a ısmarladık. Allah'a emanet ol. Var mı bizden bir isteğin?
Tamam. Dondurma yemeye gel, olur mu? Tamam. Sen beni alın, ben gelir alırım seni. Tamam. Hadi Allah'a emanet olun.
Demet demet. Sevda değil bir alamet, balam nenni, yavrum nenni. Sevda değil bir alamet, balam nenni, yavrum nenni. Gitti gelmez o muhannet, gitti gelmez o muhannet. Şol revanda balam kaldı, yavrum nenni, balam nenni. Şol revanda balam kaldı, yavrum nenni, balam nenni.